Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber kutu oyunu oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Arkadaşım dedi ama aslında kuzeni, halasının kızı Betül. Merhaba Betül, nasılsın?
İyiyim.
Evet, biz şimdi köydeyiz. Babaanneye geldik. Aslında bir de şey söylememiz gerekiyor. Bugün Kurban Bayramı. Herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Evet, şimdi köyde sıkıldık. Ne yapalım, ne yapalım? Yanımıza bu oyuncakları almıştık. İlk önce bu renge göre tasarım oyununu oynayalım ve sonra hippo challenge yapalım. Ne dersiniz kızlar?
Evet.
Evet, olur.
Tamam, hadi bakalım başlayalım.
Bunu şöyle kenara alalım.
Evet.
Şimdi bunu açalım bakalım.
Kartları böyle bir karıştıralım. Sonra gözünüz kapalı bir tane kart seçelim ve onu bakalım ne kadar hızlı yapabileceksiniz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu oyunu kaç zamandır oynamadığımı hatırlamıyorum. Hadi ben gözlerimi kapattım.
İstersen misafir oyuncumuza seçtirebilirsin. Sen karıştır, o kapatsın gözlerini seçsin. Misafirperver ol biraz canım.
Ama sonra da ben gözlerimi kapatacağım.
<laughs>
O seçecek. Tamam mı?
Sen gözlerini kapatacaksın, o seçecek. Nasıl oluyor?
Ay.
Evet, Mira Deniz arkada biraz ses yapıyor ama
İyi.
galiba tableti fişten <laughs> çıkarmaya çalışıyor. Evet, hadi başlayalım.
Şimdi karıştırıyorum.
Seç bakalım.
Dur yastık alayım da şunu.
Gerek yok ya o kadar.
Şöyle yapacağım.
<laughs> İyi peki.
Elimi yönelteyim.
Tamam, seçmeyesin.
Evet, kaç numarayı seçtik?
Bakalım. 10 numara.
Çok zor değilmiş. Hadi bakalım. Dökelim taş.
Bunu sanki yok.
Taş değil de bunlar tahta.
Ah, mantıklı.
<laughs> Evet, hadi başlayalım.
Şu.
Dökün onu tamamen önce yere. Oo, evet, işte bunlar.
Orada var bir tane.
Bunlar çok güzel.
Anne, var bir tane bacağının altında.
Ma. Evet, o lazım.
Nerede aldım ya?
Aa.
Ha, bu tarafa uçmuş. Evet, seni yaramaz. Evet, süre başladı. Hadi bakalım. Ne kadar sürede yapabileceksiniz?
Sen kırmızıları yap.
Tamam.
Ben de şu turuncuları.
Şöyle üstten çekeyim sizi.
Nasıl? Açılıyor. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Heyecanlanma canım. <laughs> Her zaman oynadığın oyun. Her zaman değil. Bu ara biraz ara vermiştik ama olsun.
Küçük bir denizcik geliyor.
Evet, bir Tazmanya canavarı geldi.
Saldırıyor.
Her şeyi dağıtacak. Ben onu alayım böyle. Onun elinde o bir tane dursun. En son alırız onu ondan.
Tamam.
Bir de ağzını soksun.
Ay bunu bırak. Dur bir dakika Deniz.
O şu an kutunun içinde çıkaramaz onları. Sen oyna. Hadi.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Süreniz geçiyor. Bence 2 dakika içinde bunu bitirmelisiniz.
Hey ters yaptı.
Yok, doğru.
Ve Deniz.
Hayır Deniz. Olamaz Deniz. Oyunu bozmaya geldi.
Küçücük bir Tazmanya canavarı ve hiç durmayan bir Tazmanya canavarı bize saldırıya geldi.
Haydi haydi. Orada konuşmanın yerine haydi.
<laughs> Evet. Ben Deniz'i kucağımda biraz zıplatayım.
No.
Sarı sarılır bak böyle.
Tamam. Hadi Mira yapabilirsin. Deniz. Bir deniz saldırısı gene geliyor.
Evet, dış etkenler çok. <laughs>
Ay koy koy koy. Haydi.
Deniz, sen bunu al bak. Burada sana bir şişe vereyim.
Deniz.
Etek.
Allah Allah.
Al. Al bunu. Evet.
Hızlı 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 hızlı. Aa.
Dur Mira dur. Ay.
Ne oluyor? Şaşırdınız mı?
Deniz, Deniz, Deniz. Çabuk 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 çabuk. Hızlı hızlı. Hey. Ya Mira dur ya. Deniz. Dur bakayım. Ne yaptın?
Gel.
Deniz, Deniz. Deniz ne yapıyorsun Deniz? Çabuk çabuk çabuk.
Evet.
3 dakikamız kaldı.
Evet, hippo savaşına hazır mıyız arkadaşlar? Burada bir hippo canavarı var. Merhaba Deniz. Ne yapıyorsun? Böğürtlen yemiş ve suratı. Her yeri böğürtlen olmuş.
Çabuk çabuk.
Al bakalım Deniz, bununla oynayabilirsin. Çok zor şartlar altında çalışıyorum burada yani. <laughs> Bitiremediniz mi kızlar? Hadi biraz hızlı olun. Olamaz. <laughs> Deniz.
Pringles'ı intihar
<laughs> Sorun yok, sorun yok.
Ya.
Devam edin siz. Ben topladım. Kaldırdım.
Pringles intihar oldu.
<laughs>
<laughs> Pringles intihara dönüştü.
Evet, Deniz'in elinden bir Pringles geçti.
İntihara dönüştü Pringles.
Ya orada konuşmanın yerine burada bize yardım et hanımefendi.
<laughs>
Evet. Çek elini de koyayım şu pembeleri. Elinden koyamadım. Tamam.
Aa, buna bakarak yap.
Bir tane.
Hı.
Hadi. Ha, bitti.
Evet, aferin size. Şimdi hippo savaşına başlayalım.
Yok.
Hippo! Hippo!
Evet arkadaşlar, bunu kapatabiliriz. Kutumuz hazır.
Dın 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 dın.
Çok güzel rengarenk bir
Pasta.
pasta. Evet.
Toplar düşmesin.
Allah! Toplar gidiyor. Topları şöyle koyalım artık.
İki tane top buldum ben burada.
Ben toplar çıkartayım.
Şekerciyi mi alıyorsun? Sen seç hadi Mira. Hangisi?
Ben size takmanıza yardım edeyim.
Ben de yapayım.
Ben bununla bunu.
2 2 2 2 yapın.
Ben vejetaryen mızmız istiyorum.
Mızmız. O zaman şu ikisi senin olsun. Yok, sarıyı koyma. Mızmız bu mu?
Evet.
Bakayım. Evet, burada isimleri yazıyor. Mızmız potamus. Mızmız. Mira biraz mızmız olduğundan kendi gibi mızmız potamusu seçti.
Bu da vejetaryanı.
Evet, et de yemediği için Mira. <laughs> Bir de vejeteryanı seçti.
Deniz.
Deniz'i zor tutuyorum. Acele edin. Hadi bakalım. Evet, sarı topu kazanan 2 puan alacak. Kırmızılar 1 puan.
Hayır, 5 puan değil mi?
Bu sefer 2 olsun. 5 mi olsun?
5, 5.
Tamam, 5 olsun. Bakalım. O zaman çok büyük avantaj kazanır sarı topu yiyen.
O zaman biz de paketleri.
Evet, önce toplarımızı kenara diziyoruz.
Bunu Deniz'e verebilirsin.
Al bakalım Deniz.
Ay anne, ağzında bir şeker var.
O kapaklı. Yutamaz onu. Evet, şimdi hadi bakalım. Önce toplarımızı potamusların...
Dur şu sarıyı ortaya koyayım.
Ben verdim. Bana ver.
Hayır.
Anne siz koyun lütfen.
Ama geliyor. Tam ortaya koy işte onu, orta boşa. Deniz durmuyor. Hadi bir oyun oynayıp bitirelim hadi.
Hadi.
O zaman Deniz'e şunu vereyim.
Tamam.
O bununla oynasın.
Bir.
Al bakalım Deniz.
Bir. Ya.
Bununla oynayabilirsin.
Hayır sen bunu. Neyse bir.
Hayır.
Hadi başlıyoruz.
Ya tamam.
Anne vejetaryen bu mu?
Ya tamam tamam.
Evet o.
Bir.
İkisi sizin.
İki.
Başla. Hadi bakalım, hızlı olan kazanır. Sarıyı kim yedi? Oo, Mira öne geçti. Evet Mira, hadi son iki. Son iki. Vay, bitti. Evet, herkes puanını saysın bakalım.
Boğazında kalanlar çıksın.
Benim buna hiç gelmemiş.
Ama saymaya gerek yok.
Benimkinde yok.
Zaten sarı boncuk ve kırmızıların çoğu Mira'da gibi gözüküyor.
1, 2, 1, 5. Ondan sonra 6, 7,
Oy.
Evet, sayın.
9, 10. Anne herhalde kafasına vurdu.
Oo, Deniz vurmadı anneciğim. O şu an o topları almak için çok uğraşıyor onun için.
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 8,
Şurada da bir tane kaldı. 5,
9. Ben 9'um.
Dur, benimki 5, ondan 6, 7,
6, 8,
8, 9, 10, 11. 11.
11. 11 puana 9 puan. Kim kazanıyor?
Mira Hanım.
Mira kazanıyor. Evet arkadaşlar, biz oyunumuza devam edelim. Sizinle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, hoşça kal yapalım.
Bye
Betül,
Görüşürüz.
bye.
görüşürüz. Hoşça kal. Hoşça kal.
Bye bye.